Sevgili izleyiciler, şu anda ilçemizin önemli merkezlerinden Kamil Kara Bulvarı'nda İspirler Otomotiv'deyiz. Tabii ki İspirler Otomotiv yıllardan beri ilçemize hizmet ediyor. Lastiklerin en güzelini, en kalitelisini Lassa bayi olarak devam ederken biraz sonra Adana'ya hareket edeceğiz. Orada yine İspirler Otomotiv'in önemli bir açılışı var. Onu da beraber sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi buradan az sonra Adana'ya hareket edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, bizden ayrılmayın.
Evet sevgili izleyiciler, biraz önce sürpriz bir açılışımız var demiştik. Şimdi şu anda Doktor Ahmet Sadık Bulvarı üzerinde, tabii ki burada İspirler Otomotiv'deyiz. Burada neler oluyor biraz sonra ekranlarınıza taşıyacağız. Ama gördüğünüz gibi şimdi şu anda İspirler Otomotiv kendilerine has güzel bir otomobil üretmişler ve burada da Lassa olarak, İspirler olarak burada bir otomobil üretmişler. Bu otomobiller tabii ki ne zaman nerede yarışacaklarını biraz sonra bunları sizlerle beraber göreceğiz. İlk defa böyle bir yarış otomobiline biniyorum ve pilot kabinindeyim şimdi şu anda. Gördüğünüz gibi bu mükemmel bir dizaynı var. Çok basit gibi görünse de neler var burada? İnsanı koruyacak emniyetli mükemmel bir çelik çatısı var. Gördüğünüz gibi üzeri istediğin zaman seyyar hale getirecek, portatif hale getirecek bir otomobil olmuş. Tabii ki bunun motor gücü ne kadar, ne kadar sürat yapıyor, bunları sonra sizlerle paylaşacağız. Hatta burada neler oluyor, neler yapılıyor, nasıl bir bakımlar yapılıyor, onları hep beraber sizlerle paylaşacağız. Usta kameraman Ender Demirci'nin kamera görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Bizi izlemeye devam edin. Sürpriz açılışımız biraz sonra.
Sevgili izleyiciler, şu anda Adana Büyükşehir'in çok önemli yerinde 100. yıldayız. 100. yılda Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nde tabii ki bugün çok güzel bir açılış, sürpriz açılış demiştim. Bu sürpriz açılışta neler olacak sizlerle beraber bunu paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi şu anda bir ünlülerimiz yanımızda. Tabii ki bildiğiniz gibi, televizyonlardan tanıdığınız gibi ünlü rallicimiz Volkan Işık Bey buradalar. Tabii ki kendisiyle şimdi bir söyleşi yapacağız. Burada niçin burada? Bu araçlar nedir? Gördüğünüz gibi şunlar nedir? Bunları konuşacağız kendisiyle. Kendisine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum Sayın Işık.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Efendim ne söylemek istersiniz? Bu güzel bir açılış yapılacak biraz sonra.
Evet, otomobil kullanırken en önemli unsurlardan bir tanesi lastik.
Evet.
Lastik çok önemli. Sürücülerin her zaman lastik konusunda hassasiyet göstermeleri gerekiyor ve otomobilleşen ülkemizde trafik yoğunluğu başladıkça sürücülere daha çok iş düşmeye başlıyor.
Evet.
Ve bu anlamda iyi bir sürücü olmak için bizim tavsiyemiz her zaman otomobilin önce yerle teması olan sağlayan lastiklerin en iyi şekilde olmasını tavsiye ediyoruz her zaman yaz ve kış.
Evet. Evet.
Ve bu anlamda da hizmet veren firmaların da önemini vurguluyoruz. Günlük hayatımızda önemli bir yer, kendi sağlığımız, güvenliğimiz açısından.
Evet.
Bugün de işte bunun bir bayi açılışında buradayız.
Evet.
Ve bunun içinde renk katması üzere otopratik, evet,
Otopratik servisindeyiz. Efendim tabii halkımız çok merak ediyor Sayın Işık. Bu otomobiller nedir burada diye. Bundan biraz bahsedelim efendim.
evet memnuniyetle. Bu otomobiller özgün tasarım, Türk malı. Benim tasarladığım, iki arkadaşımla, mühendis arkadaşımla tasarladığım bir kişilik konsept otomobiller bunlar.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Bugüne kadar 85 tane ürettik. Şimdi önümüzdeki zamanda Dubai'de anlaşırsak onunla birlikte 100'ü bulacağız. Türkmenistan'a, Moldova'ya, İzmir'e, Adapazarı'na sattık. Türkmenistan Cumhurbaşkanı ve Moldova Başbakanı özellikle bu otomobilleri kullandılar ve çok sevdiler. Bu konsept bir otomobil derken otomobil kültürünü yaymak, insanlara otomobili daha çok sevdirmek, insanlara otomobil kullanma konusunda daha bilgilendirmek ve aynı zamanda oradan da insanların var olan, daha çok seven insanların da otomobil sporuna ilgi göstermelerini sağlamak üzere ekonomik ve eğlenceli bir boyut bu. Bu konsept otomobil.
Evet efendim, tabii ki bunu bir şöyle bir tanıtacak olursak, motoru ne güçte, hangi marka motor, nasıl kullanılıyor?
Burada bütün her şey Türk yapımıdır.
Evet.
Motor haricinde özgün tasarımdır. Bir tek motorunu yurt dışına alıyoruz. Motorda bir motorset motoru. Motoru Amerika'dan alıyoruz.
Evet.
Onun dışında her şey yan sanayide ve bizim tarafımızdan üretilen parçalardan gerçekleşiyor. 500 kilo ağırlığında konsept bir otomobil olarak, bir kişilik bir otomobil olarak bu büyüklükte gerçekleştirdik. Burada amaç ekonomik olması, eğlenceli olması, sportif olması önceliği vardı. Otomobil aslında küçük olmasına rağmen çok da hırçın bir otomobil.
Evet.
115 beygir gücünde ve 500 kiloluk bir aracı çok da hızlı götüren bir otomobil. Ama biz planlarken çok süratler yapmasını değil, sadece çabuk süratlenmesini istedik.
Evet.
0-100'ü 5 saniyede, ancak maksimumda 150 yapan bir otomobil. Daha fazlasını sıfırdan 100'e 5 saniyede.
0 yüzü, sıfırdan 100'e 5 saniyede hemen yüzü buluyor.
Evet, çok hızlı kalkıyor.
Çok hızlı kalkıyor.
Ve o anlamda da biraz daha insanlara heyecan veriyor. Ama maksimum sürati diğer otomobillere göre daha yavaş. Özellikle biz bunu tasarladık. 150'de bitiyor. Daha fazlasına zaten ihtiyaç duymuyor. Bunu özellikle kadın sürücülerin, spora meraklı olan kadın sürücülerin, gençlerin, daha iyi otomobil kullanmak isteyenlerin kullandığı bir otomobil olarak planladık. Yüksek süratler istemiyoruz. İnsanlara düşük süratlerle otomobil hakimiyetini geliştirmelerini istiyoruz. 40 kilometreyle giderken bile otomobilin yan yan gidebilmesi ve buna hakimiyeti göstermek istiyoruz. Bu hem aynı zamanda çok eğlenceli bir şeydir, hem de eğitici bir şeydir.
Evet. Evet.
Bugün gençlerimiz maalesef caddelerde belli hız isteklerini, duygularını tatmin etmeye çalışıyorlar.
Eski tip Şahinlerle lastik yakmaya <laughs> çalışıyorlar.
Evet, maalesef. Onlara da yol göstermek lazım. Onları da doğru bir yere kanalize etmek lazım ve aynı zamanda onların yapabilecekleri ve onlara kolay gelen bir yöntem bulmak lazım. Bu anlamda ben sporu Türkiye'ye tanıtmak, Türkiye'nin dört bir köşesinde bu otomobillerle insanlığın bu sporu yapabilmesini ve aynı zamanda otomobili daha bilinçli kullanmasını hedefleyerek yaptım. Bugüne kadar da 2 sene içerisinde 85'i gerçekleştirdik. Önümüzdeki 2 ay içerisinde de 15 tane daha yaparak 100'ü bulacağız.
Evet, Sayın Volkan Işık biraz sonra bunun bir Gösterimini yapacak mısınız dersiniz?
Evet, bu otomobilin kabiliyetlerini bir parça olsun bu küçük alanda göstermeyi planlıyoruz.
Küçük alanda şuralarda bir göreceğiz.
Evet, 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 inşallah göstereceğiz burada.
Evet efendim, sabırsızlıkla bekliyoruz.
<laughs> Tamam, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte bu diyoruz. Evet. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Volkan Işık'la beraberdik. Bu saygıdeğer insan bildiğiniz gibi ralli şampiyonlarından birisi. Efendim aynı zamanda böyle bir otomobili tasarlamışlar. Gördüğünüz gibi bunları kendileri tasarlamış arkadaşlarıyla birlikte ve bunu da bir ihraç etmek için zaten ediyorlarmış.
Ediyoruz.
Nerelerde efendim?
Moldova, Türkmenistan gerçekleşti. Yaklaşık 35 tane. Şimdi de Dubai'ye gidecek.
Evet. İşte bu ülkemize güzel bir ekonomiyi kazandıran değerli insanlar. Evet sevgili izleyiciler, biraz sonra burada otopratiğin açılışını yapacağız. Burada İspirler Otomotiv'in yeni açmış olduğu yerde, tabii ki burası 100. Yıl Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nde açılıyor. Az sonra biz izlemeye devam edin, bizden ayrılmayın. Sevgili izleyiciler, şu anda tabii ki Adana Büyükşehir 100. Yıl Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nde, bulvarında önemli bir açılışımız var. Tabii ki burada bu önemli açılışta İspirler Otomotiv Otopratik açılıyor. Burada neler oluyor? Biraz sonra konuşmacılarımızdan da dinleyeceğiz. Tabii ki Kadirli Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ömer Tarhan da yoğun programları arasında burada hemşerilerine destek için geldiler ve burada ne söylemek isterler? Sayın Başkanım buyurun efendim, hoş geldiniz.
Tabii ki burada Adana'da Kadirli'nin iki katı Kadirli yaşıyor.
Evet.
Buradaki hemşerilerimiz maşallah geldikleri şehirlerde müteşebbis oldu. Artık iş yerleri açıyorlar. Burada tabii ki İspirliler kardeşimiz Kadirli'de de lastik bayiler var. Burada da açıyorlar ve burada bu işletmenin her şeyden önce hem ülkemize, Adana'mıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah-u Teala'dan bol kazançlar diliyorum ve böyle hemşerilerimizin burada böyle iş yerleri açmasına gurur duyuyoruz. Biz her zaman onların destekçisiyiz, her zaman onların yanındayız. Tabii ki de bu açılışta da onların yanında olduk, olmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet, teşekkür ederiz efendim. Kameraman Ender Demirci'nin kamera görüntüleri ekranlarınıza geliyor.